Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Adana altılısında altının ilk anda 1, 2, 3, 5, 8, 10, 11. Altının ilk 1, 2, 3, 5, 8, 10, 11 kesinlikle ayırmıyoruz. Altının ikinci anda şampiyon jokey Halis Karataş'ın sonlarda deli kuvvetiyle gelebilecek 9 numaralı Yıldırım izini kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda 9 numaralı Yıldırım izi. Altılının üçüncü 2 numaralı Astrolog, 5 numaralı Kamil abi ve 6 numaralı Color of Love olarak altının üçüncü yanı sıralayacağız. Altılının dördüncü yanında 3 numaralı Kervantay'ı kralı kralı geçemez. Altılının beşinci yanında 1 numaralı Espinoza ve ya 7 numaralı Obelix olarak altılının 5. yanı sıralayacağız arkadaşlar. Altılının 5. bir Espinoza ve 7 numaralı Obelix. Altılının sonaya 3 numaralı Ezerdever, 5 numaralı Yılma Baba, 8 numaralı Kızım Serpil, 9 numaralı Maceraviş, 10 numaralı Parlak Baba ve 11 numaralı Ben Uçar olarak altılığımızı bugün içeri atmayı hedefliyoruz. Kuponum 25 lira 20 kuruş. İster ekten ister çıkartın. Ama bugün Adana altılısını içeri atalım. Nalkapon TV'den herkese bol şans.